Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün yine bir açılım yapmaya karar verdim. Ve birkaç konu halinde yapacağım. Sizlerden gelen anketleri değerlendirdim ve onlara göre birazdan başlayacağım. Yani konular ilk başta imkansız aşk devam edenler, yani ilişkiler için ve küs olanlar için ayrı ayrı yapacağım. Ve daha sonra da devam edeceğim ex partner, evliler ve ilişkisi olmayanlar için diye. Bu arada hemen adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden Tarot Okuma Venus adresindeyim. Gmail adresim onculfatma949@gmail.com. Eğer özel randevu da oluşturmak istiyorsanız bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani kendi özel bakımlarınız için. Hemen ilk konudan başlayacağım. Bu arada kendine uygun yorumları dinleyenler, yorumlarınızı okuyorum. Onlara göre anketler de yaparak en yüksek beni dinleyen kitleye göre yapmaya çalışıyorum isteklerinizi. Yorumlarınız için de ayrı ayrı hepinize çok çok teşekkürler arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hemen imkansız aşk, ayrılar barışacak mı? Öncelikle bundan %42 oranda istek gelmiş ve genel bir açılım kolektife niyetlenerek imkansız aşkta, yasak aşklarda, kolektifte, beni dinleyen kolektifteki çiftler barışacak mı? Ne zaman barışma olabilir? İmkansız aşklar için barışma olacak mı? Kolektif bir bakımdır arkadaşlar. Hemen bakalım. İlk başta baktım da arkadaşlar, yani bu ilişkide bir dengesizlik, dengelerde bir sorun olmuş. İlk baştan itibaren böyle alma verme dengenizde geçmişte bu imkansız aşkta şu anda aranızda iletişim yoksa öncelikle yani kendinize değer vermeniz gerekiyor. Çünkü bu ilişkide önceliği siz götürmüşsünüz yani ve imkansız aşk yaşadığınız kişi de yani arkanızdan bir şekilde yani bu ilişkiyi zar zor devam ettirmiş. Yani sizin çabanız, isteğinizle gitmiş ve bu da sizi yormuş olabilir. Ama yakın zamanda bir mahkeme, bir konuşmanız olabilir. Çünkü mahkemede bu mahkeme sonucu hakkınız olan şeyleri alabilirsiniz. Yani bu ilişkiden yani beklediğiniz artık bazı dengesizlikler artık yani karşı taraf tam anlamıyla dengeyi kuramamış olabilir. Yani maddi manevi size bazı konulardan da yani sömürmüş ve Sizi de artık yani böyle yoksunluk enerjisinde bırakmış olabilir ama artık bir konuşma, birbirinize ikinci bir şans verme olayınız olabilir. Yani sevindirici bir haber, bir uyanışa geçeceksiniz bu ilişkiyle alakalı yakın zamanda ve araya giren üçüncü kişiler var. Yani bu imkansız aşk olduğu için yani araya giren darbeler, yaralar sizi yormuş. Yine gündeminizde de bu var. Ve yine de dikkatli olmanız gerekiyor. Aslında yani aklınızdaki kişi böyle alma verme dengesinde artık sizinle bir anlaşma, uyum kurmak, birlikte olmak ve barışma planları yapıyor. Bu da iki vakit içinde olabilir. En geç 2 ay gibi. Şu anda eğer küs olan çiftler varsa, yani küs olanlar için açtım zaten ve böyle iletişiminiz yoksa bir iletişim doğabilir. Artık size karşı duygularını sunabilir bu kişi ve vicdan azabı duyan bir kişi. Yani mahkemenizde artık yani siz bu ilişkiden hakkınız olanı alabilirsiniz. Yani çabalamışsınız, emek sarf etmişsiniz ve düşünceli gördüm yani aklınızdaki kişiyi bazı yönlerden de çok düşünüyor. Uykusuz geceleri de var. Yani size doğru hareket edip yönelmek de istiyor bu kişi. Yani tekrar size bir başlangıç fırsatı, zorlukları aşarak yani ilahi bir şekilde de yani birden ummadığınız bir zamanda zorlukları aşmak için bir teklifle gelebilir. Yani yeni bir sayfa açmak için ve artık yani o eski dengeleri, bozulan dengenizi de düzeltip uyumun, huzurun olduğu bir zamana da girebilirsiniz aklınızdaki kişiyle ve bir barışma olabilir. Yani iki vakit içinde demiştim. Yani böyle bir hareket artık eskiden sizin için mücadele ettiyse tekrardan bir mücadele verebilir. Yani daha hareketli bir dönem başlıyor sizin için. Yani aklınızdaki kişinin savaştığı sizin için bir dönem başlayabilir yani. Ve size somut bir adımla gelmeyi düşünüyor bu kişi. Yani böyle somut bir teklif, bir adım yani size doğru yönelebilir. Yani böyle maddi durumu da yüksek birisi de olabilir bu kişi. Maddi manevi kendini toparladıktan sonra tekrar bir başlangıç yapabilirsiniz yani ve yani gözle görülebilir olarak adımlar da alabilirsiniz. Yani dönem olarak dediğim gibi arkadaşlar 2 ay içerisinde en geç 2 hafta 2 ayı takip edebilirsiniz. Genel bir bakımdır. Umarım hayırlısı olur ve barışmalar gerçekleşir inşallah en kısa sürede. Şimdi hemen bu arada yorumlarınızı beğenmeyi ve unutmayın. Reklamlara tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen imkansız aşk devam edenler için de bakacağım. %23 oranında imkansız aşk devam eden ilişkilerle ilgili benden istek gelmiş.
Yani böyle anket yaparak çekmeyi daha mantıklı buluyorum. Çünkü bunları sizlerin oranınıza göre en çok merak ettiğiniz konularla ilgili yapmak tercihim arkadaşlar, sizi de memnun etmek için. İmkansız aşk devam eden ilişkilerde ilişkileri neler bekliyor kolektifte? İmkansız aşk devam eden, şu anda devam eden kolektifteki imkansız aşk devam eden ilişkileri neler bekliyor? Bakalım kolektifimde neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle genel bir bakım olsun. Açtıktan sonra size anlatacağım göstererek. Şu anda imkansız aşkın içindeyseniz, yani artık bir geçmişten bu yana böyle bir aklınızdaki kişiyi güneş gibi, güneşiniz gibi ve görmüşsünüz ve birlikte aydınlandığınız bir döneme girmişsiniz. Yani yeniden doğmuş gibi olduğunuz bir döneme girilmiş geçmiş hanede ve birbirinize karşı bir yani çekim var. Hem sıcaklık hem her yönden, yani birbirinize ilgi, sevgi ve yani aşırı duygular yoğunlukta hissediyor olabilirsiniz. Yani bir bağımlılık durumunuz var. Bu yüzden de kolay kolay vazgeçemeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Bu karşılıklı olabilir. Ve bu ilişkide bazen yorulduğunuz anlar, yani bazı şeylerin sonuna geldiğiniz, kendinize direnmekten, yani çabalamaktan yorulduğunuz anlar da olabiliyor. Ve yani kafanız bazen çok karışık, yani bir onu mu seçsem, bunu mu seçsem, şöyle yani hayaller aleminde de gidip geldiğiniz bir dönem oluyor. Çünkü önünüzde çok fazla seçenek var. Bu devam eden ilişki yaşayanlar için ve iki taraflı olabilir tabii ki. Ve bu ilişkiyle alakalı bir kutlamanız var. Arkadaşlar 3 vakit içerisinde olabilir bu. En geç 3 ay içinde böyle hep birlikte bir araya geldiğiniz, yani bir şeylerin sevincini, yani toplu bir şekilde, yani birkaç arkadaşınızla birlikte aklınızdaki kişiyle birlikte bir kutlamanız var. Ve sizin aslında bu kişi böyle bir aile kurmak, genel kolektif bakım olduğu için yani maddi manevi sizinle tamamlanıp hep birlikte bir somut bir şekilde de adım atmak istiyor ve duyguları, hem duyguları var hem de ve yani kendini göstermek, artık bazı şeyleri de kanıtlamak istiyor ve siz de bir aile kurmak amacı da olabilir. Genel bakım olduğu için dediğim gibi arkadaşlar herkes için geçerli değil tabii ki. Kendinize uyanları alabilirsiniz. Yani böyle ailelerin onayladığı, maddi manevi büyüme olduğu bir döneme girebilirsiniz. Ve bazı engeller çıkabilir. Yine de dikkatli olun. Araya giren engeller, hep mücadele etmeniz gereken şeyler olabilir. Ama bunları da böyle Bir 6 vakit içerisinde bir ilerlemeniz var sizin. Yani en geç 6 ay gibi gördüm ben genel bakımda. Ve böyle bir hep bir dediğim gibi mücadele, yani hızlı bir dönem, yani bazı zorluklar, yani herkesin kendi kafasından, yani kendi görüşlerini benimsetmek istemesi bu ilişkide sorun çıkartabilir ve araya başka kişilerin de müdahalesi, yani kaos, karışıklık gibi ortamlarda doğabilir. Yine de dikkatli olun. Ve işin içinden çıkamadığınız, yani yasak aşk yaşadığınız kişiyle ikinizin böyle çıkmazlarda olduğunuz, elinizin kolunuzun bağlı olduğu bir dönem yine de olabilir. Yani aslında bu zihninizin yarattığı bir problem. Aslında aranızda büyük bir iletişim, yani bir başarı, yani şu anda iletişiminiz şu anda az bir şekildeyse yeniden bir başlangıç yapabilirsiniz. Yani güzel bir iletişim dönemine girebilirsiniz. İletişimlerin sıklaştığı ve bir başarı, yani kendi gücünüzle bu ilişkiyi tekrardan ayağa kaldırabilirsiniz. Yani ve bir ilerleme olabilir arkadaşlar. Eğer konuşup da yani ufak tefek sorunlarınız da varsa, yani 3 ila 6 vakit içerisinde dediğim gibi bir kutlama, bir ilerlemeniz var arkadaşlar. Her şey daha iyiye gidebilir. Umarım her şey olumlu olur. Hayırlısı neyse o olur hakkınızda herkesin. Şimdi bu arada beğenmeyi, yorumlarınızı unutmayın lütfen. Hepsini okuyorum ve onlara göre değerlendirmeler yapıyorum. Sizlere daha çok videolar çekmeye gayret ederim. İzlemeye, yorumlara göre. Şimdi diğer konuya geçeyim hemen. Ex partner geriye dönecek mi? Bu da merak edilen, sorulan sorulardan %19 oranında gelmiş. Ex partner geriye dönecek mi? Bizi ne bekliyor? Kolektifteki ex partner geriye dönecek mi? Kolektifteki herkesi, beni dinleyen, bu durumda olan, bakalım ex partner geriye dönecek mi? Ne bekliyor? Ne zaman dönebilir? Konulu bir çekim olsun arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ex partnerle geçmişte aramıza giren bazı sebepler olmuş olabilir. Hava etkili bir bayan, böyle soğukkanlı bir bayan sebebiyle bazı aranıza giren bir soğukluk olmuş olabilir. Bu yüzden de tam anlamıyla bir tamamlanma gerçekleşememiş. Geçmiş hanede bazı aksilikler olmuş. Aslında tamamlanmak, bir araya gelmek, mutlu bir aile kurmak gibi bir hedefiniz varmış sanki. Ama bu konuyla ilgili eğer çabalayan arkadaşlarımız varsa, yani çok az bir zaman kalmış, yine sabırla, yani eğer yani bu çabanız beklemekse bekleyerek Veyahut da elinizden gelen bir şey varsa artık az bir vakit kalmış. Çünkü bu kişi sizinle geçmişte olan bazı şeyleri özlüyor veyahut da geçmişten gelen birisi olabilir. Ex partneriniz, geçmişle bağlantılı biri olabilir. Ve geçmişte bir yıkım yaşatmış size. Yani böyle ayrılık gibi bir durum, sarsıntı olduğu için dip noktayı görmüşsünüz bu ilişkide. Yani iyi ve kötü olaylar yaşanmış geçmişte ve çabalanan bir ilişkiymiş. Yani araya giren bazı sebeplerden dediğim gibi yıkıma uğranmış, yani planlarınız gerçekleşmemiş ve bu yani ex partneriniz böyle uzaklaşmış artık, yani böyle hep kayıplara odaklı birisi, içine yönelmiş daha doğrusu. Ve yani şu anda daha da hani dışa yönelik bir insan değil, sizden uzakta birisi de olabilir ama geçmişine düşünüyor bu kişi. Yani hep kayıplara odaklı, dediğim gibi hep kazandığınız şeyleri görmeyen bir insan ve sırtını dönmüş size ters yönde ve yani aslında bir bağımlılık, bir tutku, bir çekim durumunuz var. Tekrar sizle bir araya gelmek için, yani bu kişi duyguları var size. İlerleyen dönemde size doğru hareket edebilir. Yani dönem olarak da baktığım zaman en erken yani Aralık dönemi gibi, Aralık Ocak gibi tekrar size doğru yönelebilir. Yani Kasım'dan döneminden sonra en erken yani Kasım'dan Ocağa kadar uzayan sürede, Aralık'a kadar ve size bir adım atabilir. Genel bir bakım olduğu için duyguları var, tutkulu bir biçimde ve bir tamamlanma, size yani bir aile kurma isteği de var sanki. Yani mutlu bir aile kurma, yani ailelerin onayladığı bu ilişkiyi bir döneme girebilirsiniz hep birlikte. Yani bu herkesin sizin mutluluğunuzu gördüğü bir dönemde olabilir. Yani aile büyüklerinin de bir araya geldiği ve yani tekrar size doğru bu kişi hareket edecek. Yani hızlı bir şekilde hareketle bir başlangıç yapmak isteyebilir. Yani duygularını açarak kendinden de emin bir biçimde, yani hızlı olarak gelmese bile yavaş yavaş size doğru hareketle gelebilir arkadaşlar. Bu şekilde gördüm. Yani en geç olarak dediğim gibi Aralık dönemine kadar adım alıp size doğru harekette bulunabilir arkadaşlar. Umarım en yakın, en kısa sürede olur ve beğenmeyi, yorumlarınızı unutmayın lütfen. Şimdi hemen diğer konulara, yani isteklerin çoğunu yapmaya çalışıyorum. Herkes kendinden bir şeyler bulsun diye. Evliler için bakacağım hemen. Bakalım.
Evli çiftleri neler bekliyor diye bakayım. %10 oranında böyle bir istek gelmiş. Beni dinleyen kolektifteki evli çiftleri neler bekliyor? Beni dinleyen kolektifteki evli çiftleri neler bekliyor bakalım. Arkadaşlar, olumlu olan kısımlarını, size uyan kısımlarını alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Olumsuz kısımları da iptal edebilirsiniz. Şimdi evliler için baktığımda arkadaşlar, mahkemesi olan evli çiftler olabilir veyahut da aranızda şu ana kadar konuşmadığınız, yani bir mahkeme, muhakeme kurmadığınız konular varsa bunları masaya yatırıp yani bazı şeyler, bazı konularda uyanışa geçebilirsiniz. Yani bu ilişkiyle alakalı duymadığınız şeyler kulağınıza gelebilir. Yani bir uyanış sonrası yani hakkınız olanı alabilirsiniz bu ilişkiden. Yani bu zamana kadar çabaladığınız, yani evli çiftler için bir çabaladığınız bir durum varsa yani adalet sizden yana olabilir artık. Çünkü yani bir mahkeme ve adalet kartı yan yana çıkmış. Yani mahkemesi olanlar için de dediğim gibi herkesin hakkını alacağı bir mahkeme olacak bu. Yani haksızın hakkını alamayacağı, yani herkes ne yaptıysa ne ektiyse onu biçecek. Ve bu evlilikte sanki ilerlemeyen durumlar olmuş. Yani aklınızı, yani evli çiftler için yani size doğru yani ikinizin birlikte bir hareket etmek istediği bir konu varsa bu konuda 6 vakit içinde ilerleme olabilir. Yani toplumda bunu görebilir. Yani bazı konularda böyle partneriniz, eşiniz daha doğrusu böyle bir sabit olduğu bir dönem olmuş. Yani ilerlemeyen durumlar olmuş maddi manevi konularda ve size bir sıfırlanma, sıfırdan bir başlangıç gözüküyor. Yani her şeyi sıfırlayarak yeniden bir deneme şansı verebilirsiniz birbirinize. Yani aslında bazı şeylerde birbirinizle tamamlanmak, bir araya gelmek, tekrardan bazı şeyleri deneyip aynı çatı altında olmak istiyorsunuz. Yani karar aşamasında olanlar için yani ve bir kutlama yapabilirsiniz. Bu da 4 vakit içerisinde olabilir arkadaşlar. En geç 4 ay gibi ve şansınızın döndüğü, yani daha seçim yaptığınız, yani şanslı olduğunuz bir dönem başlıyor sizin için. Yani dediğim gibi bir sıfırdan birbirinize şans verip Yani kaderinizde olumlu manada iyiye gidebilir bu evlilikte şanssızlıklar yaşadıysanız ve size bir teklifle bir fırsat sunabilir eşiniz ve bu yani ilahi bir fırsat, yani düzeltmek için yeni bir başlangıç fırsatı için yani bir somut bir adım, gözle görülebilir bir adım atılabilir ve güç kazandığınız bir dönem başlayabilir sizin için. Çünkü yani karşınızdaki kişi ya eşinizi bazı yönlerden zor biri olsa da onu yumuşatarak yani kavgayla dövüşle değil ama bazı şeylerde onu ehlileştirip iyileştirebilirsiniz. Yani gücünüzle sevginizi vererek ve şifalandırabilirsiniz ve bu ilişkide bir sonsuzluk, yani güç kazanma gözüküyor. En geçte yani en erken de zaman olarak bu aslan döneminin sonuna kadar, Ağustos sonuna kadar bir güçlenme olabilir ilişkinizde. Ve bir bağımlılık durumunuz var. Yani çekim, aranızda çekim duyduğunuz, yani kopamadığınız kıskançlık durumlarınız da var. Bunları da artık zaman içinde aşıp yani birbirinize daha tutkulu, daha iyi bir döneme girebilirsiniz. Yani aşkın, sevginin yoğun bastığı, güçlendiğiniz bir döneme girebilirsiniz. Yani zaman olarak da dediğim gibi 4 ila 6 vakit çıkmış ve yani en erken Ağustos döneminde bir güçlenme yaşayıp tekrardan bir tutkulu bir döneme de girebilirsiniz. Yani aranızda dediğim gibi bir yoğunluk, bir çekim durumları da var arkadaşlar. Bu şekilde gördüm. Evli çiftler için de düzelmeler olabilir. Tabii ki genel bir bakımdır. Şimdi ilişkisi olmayanlar için %6 oranında. Bu arada söylediğim gibi her zaman kendine ait konuları dinleyenler lütfen yorumlarını bırakırsa sevinirim. Tekrardan ben de sizlere yorumlara, beğenilere göre reklamlara da tıklamayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ne kadar beğeni, izleme olursa ben de ona göre hızlandıracağım. Bazen videoları altına yorum yapıyorsunuz. Her zaman çekemiyorum. Ne kadar dediğim gibi istek, beğeni, dinleme olursa yorumlar hızlanır. Elbette ben de size memnun ederim arkadaşlar. Şimdi ilişkisi olmayanlar için %6 oranda istek geldi dediğim gibi. İlişkisi olmayan çiftleri diyorum. <laughs> İlişkisi olmayanları daha doğrusu neler bekliyor? Bakalım. İlişkisi olacak yani hayatınıza biri gelecek mi? Kolektifteki ilişkisi olmayanları neler bekliyor? Bakalım hayatınıza yeni biri girecek mi? İlişkisi olmayanları Neler bekliyor kolektifte? Hayatınıza biri girecek mi? Bakalım hemen baktığımda. Geçmiş dönemde bazı denge sorunları yaşamışsınız arkadaşlar. İlişkisi olmayan arkadaşlar. Dengeniz, huzurunuz, iç huzurunuz kaçmış olabilir. Bu yüzden de şifalanmaya, kendinizi şifalandırmaya ihtiyacınız var. Yani bu ilişkilerle ilgili bazı engeller çıkmış. Hep mücadele etmek zorunda kalmışsınız geçmişte. Bunlar da sizi yormuş. Yani ikinci, üçüncü kişiler girmiş olabilir. Yani ilişkilerinize, yaşadığınız ilişkilere. Ve aslında size doğru birisi yönelebilir. Yani bir adım atmak istiyor. Ateş grubuyla bağlantılı birisi olabilir bu kişi. Size bir adım atmak istiyor ve bazen yani bu ilişkiler konusunda önünüzü göremiyorsunuz. Yani sorumluluğunuz çok fazla, yükleriniz çok fazla. Bu yüzden de omuzlarınız çökmüş, yani taşıyamayacak yükler içindesiniz ve öncelikle dediğim gibi kendinizi şifalandırın ve meditasyon, dua ile her neyse yani kendinizi iyileştirdikten sonra kısa bir dönem yani yorgun düşebilirsiniz. Hastalık hali gibi, depresyon gibi, sırt, boyun hastalıkları gibi ya da zihnen kendinizi yorgun, hasta hissedebilirsiniz yani psikolojikmen ve düşünceler içine girebilirsiniz ama bunun arkasından da çabaladığınız bir konu var ve çok az bir zaman kalmış arkadaşlar. Yani çabanıza devam edin. Öncelikle kendinize önem gösterin. Kendi sağlığınıza, ruh sağlığınıza ve daha sonra netleşmeyen bir durum olmuş. Yine bunlar korkularınız var. Yani kararsız olduğunuz konular var. İlişkisi olmayanlar için. Ama artık 3 vade içinde sizin hayatınıza birisi girebilir. Yani sizi memnun edebilir. Yani bu da yani daha sizi bolluğa, berekete sürükleyebilir bu kişi. Yani bolluk, bereket, bolluğun, bereketin olduğu bereketli bir döneme girebilirsiniz ve öncelikle dediğim gibi kendinizi maddi manevi yükseltmeniz gerekli. Kendinize olan değeri, güveni maddi manevi duyduktan sonra bu kişi zaten sizi uzaktan da izleyen birisi ve sizi düşünen birisi, uzaklarda birisi de olabilir. Yani 3 vade içinde size ulaşıp yani sizi dıştan iyi bir anne, iyi bir eş olabileceğinizi hem dış görünüş olarak da bolluk bereket kattığını, ona bolluk bereket katacağınızı düşünen biri ve size yönelip hareket edebilir arkadaşlar. Bir ilişki başlayabilir. Yani en geç 3 ay gibi bir süre içinde adım alabilirsiniz. Genel kolektifteki arkadaşlar bu şekilde olabilir. Umarım herkes için hayırlısı olur. Bu şekilde gördüm. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler ve saygılar diliyorum hepinize.